Bu video böyle başlamamalıydı. E, arkadaşlar bu ne demek? Ee, <laughs> selam. Bir şey mi kaçırdım? Hmm. Ne dedi? Ee, bebek arabasına gir. Girmiyor, tamam, kaç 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 kaç. Takip etmiyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun başı böyle olacaktı. Arkadaşlar bugün sizlerle PARADİSE Life oynuyoruz. Çok eğlenceli bir vlog olacağını düşünüyorum. Çünkü burada çok fazla şey yaşanıyor. Çok. <gasps> Spider-Man! Oh! Spider-Man!
Arkadaşlar Spiderman'i buldum. İnanamıyorum. Are you real diyeceğim ona, gerçek misin? <laughs> Real. Hadi cevap ver bana. Hadi. Hadi. Bunu yapmamalıydım <laughs> bence. Aa, o da bana kalp diyor. Kaç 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 kaç. Aa. Yanıma geldi. Arkadaşlar galiba bir çözüm yok. <laughs> Çocuk ayağı kırıldığını öğrendim. Hadi bakalım etrafta görebilecek miyiz onu? Burada mı? Bu ne ya? Şurada. Ah, orada orada gördüm gördüm gördüm. Bakın o arabaların orada. Hadi biraz hmm, ne olsak acaba? Hmm, bu. Buldum. Tavşin olacağız. Tavşin. Zıp pıdı kıp pıdı kıp pıdı zıp. Ne kadar da güzel yürüyorum ya. Maşallah maşallah. Zıp pıdı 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 çıkıp zıp çıkıp pıdı kıp çıkıp zıp. <laughs> Neyse. Zıplama harika ama. Ben başka bir şey olacağım. Misil a misila misila bir ne olsam ya? Aa, güzel bir şey aramak istiyorum. Evet. Çok yakışıklı oldum. Hadi bir arkadaş bulmaya. Belki de kız arkadaş. <laughs> Ben kız olsam bile trolleme saati. <laughs> Ben oh, biri. Bir insan. Hello. Türk buldum. <laughs> İsmi Pamuk kızım. Pamuk. Selam. Gitme. Gitme Pamuk'im. Pamuk'im gel. Gel. Ah, Pamuk. Ah. Pamuk kaçma.
Aa, pamuk. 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 Ay, bunu demek istemiyorum ama ne diyeyim artık. Hmm, hayır istemem. Ona emoji koyacağım. Pamuk. Pamuk. Pamuk kayboldu. Orada. Bir dakika, kaydı durdurup mu içeri girsem? Yok ya, durdurmayayım. Pamuk. Git araba. Git. Pamuk. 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 Wow, harika bir tipmiş o abicim. Bayıldım. Neyse, Pamuk. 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 Nerede? Köpüş. Arabadaymış. Pamuk. <laughs> Gitme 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 gitme. Ya doyamadım. Gitme. Pamuk. O bu çok kötü bir his biliyor musunuz? Arkanızdan biri kalple koşması. Cevap versen de ben kaçıp kaçıp duruyorum. Türk olduğunu biliyorum. Yani Pamuk. Başka hangi dil olabilir? Ne diyor? <laughs> Ya bir git diyor. <laughs> Çok şanslısın videoda. <laughs> Ben varım. <laughs> Ben olduğum için çok şanslı. Ay, yatakta zıplıyor. Eğlenceli ama ben zıplamayacağım. Çünkü ben tombik bir kedi. Acaba tipimden dolayı mı? Bence ben um, çok sevdim. Ama güzel gözlü, güzel pembe gözlü diyeceğim ona. Evet, bakın pembe gözleri var. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya. Bilinmiyor artık. Eskiden biliniyordu aslında. Kıyafet değiştiriyor. Ben de değiştireyim. Neden olmasın? Suratıma... Ha, kostümüm dolayında olmuyor. Bibik olacağım. Sab Spiderman. Şimdi beni kesin beğenir, artık tipliyim ben. Bak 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 bak. Ama Pamuk, ne arıyorsun arkadaşım?
Arkadaşlar. Pamuk. Ben Spiderman'im. Spider. Spider. Dur. Neden oraya bak? Pamuk. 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 Işık hayatını aydınlatmaya geliyorum Pamuk. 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 Bu pamuk gerçekten bizi istemiyor ama arkadaşlar. Bilin ki içeride illaki bir his var. <laughs> Neyse arkadaşlar, pamuk bulamayacağım. Gördün mü sanki? Yok. Bu villaya bak. Neyse o zaman. Pamuk diye bağıracağım çünkü pamuk yok. Pamuk. Gördüm. Ay, saklanıyormuş timsah orada. Ay, iğrenç hissediyorum şu an kendimi. Bunları dediğim için tanımadığım birine. Ve ben de kız olsam bile trollemeye çalıştığım için. <laughs> Bu ne ya? Araba almak istemiştim ona yetişmek için. Pamuk kayboldu arkadaşlar. Pamuk. Hakikaten kaybolmuş. Hadi çocuk olalım. Yani kıyafet mi değiştirsek? Çocuk olalım bence. Aynen, kıyafet değiştireyim daha tipli olmak için. Hmm, evet evet evet. Şimdi bakalım. En son bakacağız neler giymişim. <laughs> Umarım güzel gözüküyor yani. Pamuk. Evet, burada varmış adam şeyi. Ona tıklayalım. Harikayım. Hakikaten üstle pantolon uyumlu olmuş. Ah. Pamuk. Sana geliyorum. Tipsiz değilim artık. Hiçbir zaman tipsiz değildi ama. Ela. Neyse tamam. Pamuk yok arkadaşlar. Öf. Pamuk burada da yok. Bizi bıraktı. Biliyordum. Biliyordum bir gün gideceğini. Bugünü seçtim. İlk tanıştığımız günü hem de. Benim tipimde ne var ki arkadaşlar, değil mi? Tipim sanki çok kötü. Aa, okul. Lise aşkımı bulmaya geldim. İyi style abi.
Hmm. Ya ne biçim sınıf bekleyin. Hocam biri nereden kırdınız? <laughs> Diyor. Demek istiyordum evet. Hmm. Resepsiyon. Bu ne kadar küçük ya. Evim kadar. Bu okul yani. Bir resepsiyon var. İki tane de sınıf var. Hmm, ah, ah, üstüne yoğurt olan bir yer. <laughs> Bebek evlat edinme yerinin üstünde yoğurt var. Hadi bebek seçelim. Bebek? Kız bebek? Neyse tamam, oğlan olabilir bebeğimiz. Oğlan da yok. Bir şey diyemeyeceğim. Ay yoğurt hakikaten. Bu ne bebek maması? Muz püresi, patates püresi. Ne bu ya? Karıştır, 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 karıştır. Ben mikser. Bana para ödemeleri lazım. Maaşımın beş değil de yükselmesi lazım. Şimdi herkese bağıracağım. Pamuk in yapmış. Neyse. Adopt baby in our place. Oo. Adopt baby demek yani yani e, evlat edinme yerine gelin demiş. Yani bizim yerimize gelin demiş. O, sen mi geliyorsun? Sen mi geliyorsun? Sen ee, hello, come come come. Hmm. Primary Yetoshiko. Hemen bebek olacağım. Beni beğenecek, beni beğenecek. Aa, beni be hadi gel. Maria Kuşu. Neredesin Maria Kuşu? Maria, mama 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 mama. Allah Allah. Maria beni sev. Please let me be your baby. Maria. Maria. Maria çocuk değil mi? Uzun olması lazım benden. Adopt yerinde düşündüğümden daha fazla bebek varmış. Adopt me. Oh, o da karıştırmaya başladı. <laughs> Hmm, adopt me. Adopt. Maria. Neyse be, bana ne, zaten sen çocuksun. İlgi çekmedin. İlgimi çekmedin. Şimdi farklı buraya bir yerlere gidelim. Hmm. Hmm. Ah. Aa, Arda. Arda. Koronavirüs. Aa. Benim ya. Benim. Beni al. Hadi bekle Arda. Atko mu? Adı ne? Bu Arda mı bunun adı? Onu okuyamadım ki. Utku galiba. Atku. Atkı.
Araba alıyor. Ben de araba istiyorum. Atkı. Otur bu bebek arabasına atkı. Spiderman. Uh, pol Aa, merdiven. Hmm. <gasps> Kamera. Hadi içine bakalım arkadaşlar. <laughs> Hadi üzülelim ki. <laughs> Bu kamerada bunu görmem lazım mıydı? Hayır değildi. Değildi. Gözlerim, gözlerim ağrıyor. Uy, uy. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar buna? Kaç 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 kaç. Ben bir şey görmedim ki. Kim gördü? Ben değil. Hmm. Görmedim. Ee, arabalar var. Arkadaşlar e, şimdi bugün şu okulun öğretmenlerimizi gözlet, gözetleme şeyi yapacağız arkadaşlar. Hadi. A, a, kaç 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 kaç. Onu görmeyecektim. Onu görmeyecektim. Allah'ım bir daha cama bakmayacağım. <laughs> Kurtarın beni araba. Ay Roblox'luymuş. Araba. Ah, itiyor muyum ben bu arabayı? İtiyor muyum? Aa, çok güçlü. Kaslara bak, kaslara bak. Bak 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 bak. Bak bir de bak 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 ne yapıyorum. Bak bir de yanında bebek arabası taşıyorum bak. Hadi. Tamam. <laughs> Hmm, bir çan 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 çin çin çon çiki piti piti. <laughs> Şakası da ben de ona şey yapayım diye. Gel ben de seni seviyorum. Anam ama yazamıyorum nedense ya. Videoda hiçbir şey yazamıyorum. Love kelimesini içermediği için love neyse kaç kaç takip ediyor. Takip ediyor vallahi takip ediyor. Kaçıp kaçıp gösterip gösterip kaçacağım arkadaşlar. Ben uyuyorum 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 uyuyorum. Görmedi belki. Ye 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 ye. Kaç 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 kaç. Balkon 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 balkon. Aa! Gelmiyor değil mi? Gelmiyor gelmiyor. Tamam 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 tamam. Yeşile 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 kurtar beni. Girsem mi? Evet. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Ne diyebilirim ki? Sizi çok seviyorum. Bay bay.